Ulan ilk defa taksiye korna çaldım ışıkta. <laughs> Öcümü aldım. Doblo bayır çıkış. Eren Cedid. Birinci vites. 3000 devir 2'ye attım. Ön sıkışık. Hadi geç. Tekrar bir. Arkadaki fıtık oldu. 4000 devir 2. Abi bas lan bas lan. Mikra kamyonla kapışıyor bu gidişle. Selektör çakacak ne iş?
Al işte.
Oğlum ipneliğin bana mı bugün ya? Araba çekmiyor zaten benimki. Evet 1-2'ler çek şunları. 1-2 Peugeot grubu. <laughs> What the fuck? <laughs> Ne oluyor lan? Abla! Abla!
Ulan ya.
Hala 2 ile çıkıyorum lan. Anlık yakıt tüketimi ne biliyor musun? 4 litre. <laughs>
Çüş. Vay anasını.
Bak 3'e atacağım, coşacak şimdi. Anlığı kes bak. Aa, ne oldu lan?
<laughs> Vay. <laughs>
Araba bayır arabası ha. Bayırda yakmıyor bu.
Vay anasını.
Boğmaya başladı. Atlama atlama atlama. Oğlum şu 101 ebemi düzdü lan. Araba gaza bastıkça yakıt düşüyor bak. Gaza bastıkça düşüyor. Bak gazı bırakıyorum. Bak gazı bıraktım bak.
Harbi.
Gazı bırak.
Harbi.
Basıyorum. Bak basıyorum.
Fark ettim bunu.
Yok.
Altı. <laughs> Bence kafayı yedi.
Düzde artıyor bu.
Vallahi bu ne lan? O koskoca yokuşta yakmadı anasını, bu ne?
Oğlum bu yokuş. Doblo düzde 7 yakıyor. <laughs> Yolu çek.
9.
Şu öndeki Peugeot'u geçemedik. Evine kadar takip edeceğim. Sollayacağım lan bugün. Geç lan, sağa geç sağa. Doblo viraj dönme şu anda <laughs> bıçak sırtı. Az daha kırsam dönecek.
Oğlum şu kaloriferi kısla.
Ne oldu, yandın mı?
Yandım.
Buradan
Ne yapıyoruz?
ne bileyim lan, anasını satayım. Golf'ü de solladı geçti ha. Kadir sizin ev ne yanlı?
Ne taraftan? İstersen buradan soldan dön. Kapatayım mı diyor.
Fren testi de yapayım, arka boş.
Tamam.
Sağ taraf trafik ha. Trafik önünde patinaj. Kapatıyorum.
Tamam, kapat hadi.